Bugün iş yerindeyiz. Bu arada bana güvenebilirsiniz. Ben bir doktorum tabii ki. Doktor Who'yum ama. <laughs> Neyse, bugün çok güzel bir şarkı dinleyeceğiz. 1983 yılındayız. 1983 yılında Amii Stewart bizlerle birlikte Working Late Tonight diyecek bizlere. 83'te bayağı bir popüler bir şarkıydı. Hep beraber izleyelim.
I'm working late tonight. I'm doing double time. Hiding from emotions, I'm so tired. Love is still in motion and I find.
Liza Minnelli bizlerle birlikte Pet Shop Boys destekli şarkısı Losing My Mind ile izleyeceğiz onu. Aklımızı kaybetmemek için kendimize mukayyet oluyoruz. Hay Allah.
You said you loved me, or were you just being kind? Or am I losing my mind?
Bunlardan bir tanesi Mehmet Ali ile berabersiniz ve trafikteyiz her zaman olduğu gibi. Bizlere kim eşlik edecek? Sharon Reed'le beraberiz. Can You Handle It diyecek bizlere. 1980 yılındayız. İzliyoruz.
Can you handle it? Can you handle it? 'Cause you ain't had nothing like it. Can you handle it? Can you handle it? Can you handle it? 'Cause you ain't had nothing like it.
Trafikteyiz, evimize gitmeye çalışıyoruz. Bu cuma trafiğinde ne yapacağımızı bilmiyoruz ama Duran Duran bizlerle birlikte olacak. Hungry Like the Wolf diyecek bizlere. Kurtlar gibi aç diyor. Biz de kurtlar gibi açız. İnşallah yemek de güzeldir evde. Hep beraberce yemeyeceğiz tabii ki de. Siz sadece müziği dinleyeceksiniz. Oldu.
Burning the ground, I break from the crowd. I'm on the hunt, I'm after you. I smell like your sound, I'm lost and I'm found, and I'm hungry like the wolf.
Gerekecek. Bize ısıtacak şarkıyı kim seslendirecek? Samantha Fox seslendirecek. Madem buradayız, bize yaz aylarını hatırlatan bir şarkı olsun. Nothing's Gonna Stop Me Now desin bizlere. Hep beraber izleyelim.
Gonna stop me now. Gonna break it up. Gonna take my love away. Nothing's gonna stop me. Yeah. Nothing's gonna stop me.
Sizlerle birlikte bugün Bıçkıdere'deyiz. İstanbul'dan biraz uzaktayız. Stres atmaya geldik buraya. Güzel de bir şarkı dinleyeceğiz. Elton John bizlerle birlikte I'm Still Standing diyecek, izliyoruz.
I'm still standing. Yeah. I'm still standing.
Şimdi 80'lerden güzel bir şarkı izleyeceğiz. O dönemlerde ben bu şarkıyı duymuştum fakat adını kimin söylediğini bilmiyordum. Sonra yıllar sonra tabii şarkıyı keşfettik. Too Shy, hep beraber izleyelim.
You're too shy, shy. Hush, hush, I do I. Too shy, shy. Hush, hush, I do I. Too shy, shy.
Bahsetmiştim.
Hush, hush.
Bugün hep beraber 1990'lı yıllara gidiyoruz. 1991 yılında dinlediğim bir şarkı vardı. Lonnie Gordon'ın Gonna Catch You adlı şarkısı. İlk şarkı.
Catch you, baby, baby, baby. I'm gonna catch you, baby, baby, baby. I'm gonna catch you, baby.